Şimdiki konuğum çok değerli partnerim Doktor Özgür Koldaş. Tasarım dolgularında dolgularla yüzü şekillendirirken bize destek olabilecek diğer uygulamalar nelerdir? Bunlar hakkında bizi bilgilendirir misiniz?
Evet, sevgili Besteciğim, aynı zamanda sevgili izleyenlerimizden gelen bize soruların e, yoğunluğu da bu yönde. Sadece dolgu mu yapılır? Sadece mi botoks mu yapılır? Mezoterapilerle dolgu birleşebiliyor mu? İp uygulamalarıyla dolgunun bağlantısı ne şekilde diye gelen soruların aslında yanıtladığımız bölüm bu. Evet, dolgular iki binli yılların başında e, kullanıma hayatımıza girdiği andan beri gözaltı bölgesinin çökmeleri, elmacık kemiği bölgesinin hacimlenmesi, dudakların dolgunlaşması, burun kenarı oluklarının giderilmesi, çenenin restore edilmesi, el üstündeki çökmelerin, damarsal görüntülerin ortadan kaldırılması için kullanılımı kadar son zamanlarda cilt kalitesini arttırmayı da düşündüğümüz, cilt kalitesiyle birlikte görünümün, ince kırışıklıkların giderildiği, parlak görünümün geldiği o görsel daha çok e, yer bulmaya başladı.
Etkin oldu, evet, evet.
Evet, insanlar geçmişler, geçmiş yıllardaki estetik algılarında ağırlıklı olarak normalden farklı görünmek isteyebiliyorlardı. Ünlü bir film artistine benzemek veya dizi filmlerde gör, görülen bir kimsenin çenesine sahip olmak, dudağının görüntüsünü e, alıp bununla e, sosyal yaşantıda yer bulmak için bir e, istek ile bize başvuran e, danışan sayısı yoğundu. Fakat son yıllarda yaşının iyisi olmayı, normal eskiden beri var olan kendi görünümünde ama daha parlak, daha dinç görünmeyi arzu eden danışan sayısı artmaya başladı.
Yani güzel yaş alacağız ama güzel olarak yaş alacağız.
Evet, yaşlanma görüntüsünden uzaklaşılacak ama e, yaşalma bulgusu olabilir.
Yaş alacağız, evet.
Ancak bu bir çirkinlik olarak, bir yıpranmış yorgunluk olarak görünülmemesi gerekiyor. İşte bu noktada yeni yaklaşım, tüm yüz yaklaşımı, yüzün tamamında birden, katmanların tamamında birden gerek dolgu, gerek mezoterapi, gerek ip uygulamaları ve gerekse lazer uygulamalarıyla bir kombinasyon yapılmaya başlandı. Kombinasyon terapileri çıkmaya başladı. Evet, burada bir tedavi paketi, tedavi e, terapi grubu aslında karşımıza çıkıyor. Yani birçok e, hedefe ulaştığımız, birçok silahı birden kullandığımız e, uygulamalar bunlar. Bu uygulamaların başında özel kimyaya sahip mikro küreciklerle iç içe girmiş yeni nesil dolgu e, ürünleriyle birlikte cildin içerisinde sadece hyaluronik asitin değil, aynı zamanda amino asitlerin, Vücuda destek veren o peptit bağlarının tamamını birden e, dolduran, tamamını birden cildin katmanlarının e, restore olmasını, iyileşmesini sağlayan, hem hacimlenmesini hem dokunun iyileşmesini sağlayan, bir nevi de genetik olarak,
Yani bütün yüzeylere hitap eden,
evet, bir nevi genetik olarak da yaşlanma karşıtı tedavileri uyguladığımız bir tedavi grubuna döndü. İşte tüm yüz yaklaşımı dolgulardan başlayan, ciltteki ince kırışıklıkları gideren mezoterapilere varıncaya kadar, yanakların alt bölgelerinde sarkmaları gidermek için kullanılan ip askılara varıncaya kadar birçoğunu masaya çıkartmamızı gerekti. İşte bu yöntemlerin tamamı kişiye özel. Ben buna parmak izi estetiği diyorum. Yani nasıl sevgili izleyiciler herkesin kendine ait bir parmak izi var ise size uygulanacak estetik dokunuşların da, küçük dokunuşların da size özel olması gerekiyor. Tıpkı parmak iziniz gibi. Parmak izinin kişiye özel olması gibi yapılacak estetik dokunuşların tamamının oluşturulduğu paket gibi düşüneceğimiz uygulamalarda size özel olması gerekiyor. Ki kişinin eski fotoğrafına dönüşmeye başlasın. Yoksa işlemlerden sonra aynanın karşısına geçtiği zaman bu kim yahu e, denilmesin diye düşündüğümüz işlemler.
bir başka biriyle karşılaşmasın. <laughs> Aynen.
İşte biz bunların tamamına tüm yüz yaklaşımı ve parmak izi estetiği diye de e, nüktedan bir şekilde söyleyebilirim size ama e, bir yeni bir uygulama şekline e, getirebiliyoruz.
Yeni bir trend oluşturabiliriz. Evet, evet.